Kütahya'da tip bir diyabet tanısı almış seksen bir çocuğa daha kan şeker ölçüm cihazı ve sensör dağıtıldı. Vali Ali Çelik'in on yaşındaki çocuğun kendisine yazdığı mektubu okuduğu törende duygulu anlar yaşandı. Kütahya Valiliği himayesinde tip bir diyabetli çocukların yaşam konforunu artırmak amacıyla iki bin yirmide başlatılan kan şeker ölçüm cihazı ve sensör desteği bu yılda devam etti. Tip bir diyabetli seksen bir çocuk daha dağıtılan sensörler sayesinde küçük parmaklarını defalarca kez delerek şeker testi yapmak zorunda kalmayacak. Hayırsever iş insanlarının destekleriyle alınan kan şeker ölçüm cihazı ve sensörlerin dağıtım töreni Vali Çelik'in katılımıyla Hezardinari Kültür Merkezi'nde yapıldı. Vali Çelik konuşmasını tip bir diyabetli on yaşındaki Hatice Yolcu'nun kendisine yazdığı mektubu okuyarak başladı.
Toplumumuzda birbirimizi anlama konusunda gösterilen çabanın karşılığının ne kadar değerli olabileceğini göstergesi bir sembol günde bir araya geldik. Biraz önce bir çocuğumuzun verdiği kısa bir notla özellikle bugün bizle beraber olan değerli iş adamlarımıza seslenmek istiyorum. Ben on yaşındayım. dört yaşındayken tip bir diyabet olduğumu öğrendim. Bu süreç benim için çok zordu. Günde dört kere insülin vurulmak, en az on kere parmaklarımın delinmesi canımı çok acıtıyordu. Bu sürece alışmam neredeyse imkansızdı. Okula başladığımda kalem tutarken parmaklarımın acıması, gece tatlı uykudan ailem tarafından kaldırılarak ölçüm yapılması, uykumda canımın acısıyla uyanmak benim için gerçekten çok zordu. Okulda şekerim düşünce elim ayağım titrerken ölçüm yapmak için sınıftan dışarı çıkmak, parkta oyun oynarken devamlı ölçüm yapamadığımız için birden şekerim düşüp fenalaşmam, kimi zaman okulda arkadaşlarımın yediklerinden ikram edince dayanamayıp yemek ve ondan sonra üç yüz elli şekerle gün boyu dolaşmak, ağzım kuruyarak, dilim damağıma yapışarak, bir de benim bu sürecin organlarıma zarar verdiğini öğrendiğim andan itibaren psikolojim o kadar zordu. Bu anlamda tip bir diyabetli olmak gerçekten zor. Canın istediğini o an yiyememek ve okulda arkadaşlarına dondurma yerken benim şekerim yüksek olduğu için yiyememem ciddi anlamda moralimi bozuyordu. İnşallah Rabbim bana ve benim gibi olan tüm arkadaşlarıma tam ve kalıcı şifalar verir. İnşallah. Ailem hep böyle dua ediyor ve tabii ben de. Siz değerli büyüklerim, değerli yardımsever insanlar, sizlerin vesilesiyle bu yaşadıklarımızı sensörle birlikte hayatımızı öyle kolaylaştırdı ki bu alet şekerim yükseleceğini, düşeceğini oklarla gösteriyor. Artık canım yanmıyor, parmaklarım acımıyor, gece uykulardan uyanmak zorunda kalmıyorum. Kolaylıkla ailem başucumdan bu şeker miktarını ölçebiliyor. Allah sizden hepinizden razı olsun. Sizler bizlerin dertleriyle dertlendiniz. Allah sizi dünya ve ahirette hiç bunaltmasın.
Ahirette bizlerin vesileyle sizlere de büyük güzellikler, iyilikler nasip etsin. Bu duygu ve temenni çok güzel bir dua.
Hayırsever iş insanlarına teşekkür eden Çelik, güzel bir işbirliği toplumumuzda birbirimizi anlamak için gösterilen çabanın karşılığının ne kadar değerli olabileceğinin göstergesi sembol bir gün yaşıyoruz dedi.
Bu süreç geçen yıl başlamıştı. Çok yine burada bulunan iş adamlarımızın tamamı bu sürece destek oldular. Sevgili çocuklarımızın zorluklarını çözmek için de zaten konu değişik vesilelerle Sayın Cumhurbaşkanımıza aktarıldığında bir Bakanlar Kurulu toplantısında bu diyabetli çocukların çektiği sıkıntıyı gidermek için talimat verdi. Bu talimat sonucunda geçen hafta Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Vakıf Sosyal Yardımlaşma Genel Müdürlüğü'nden bizlere bir yazı ulaştı ve çalışma süreci başladı. Bundan sonra artık bu tür toplantıları başka vesilelerle yaparız inşallah. Çünkü devletimiz bu konudaki sıkıntının farkına varıp çözümü noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla adım atıldı. Tespitler, tespit sonra alım süreçleri derken yine bir üç dört aylık bir zaman sıkıntısı bu çocuklarımız için sorun olabileceğini değerlendirdik. Sağ olsun Sayın değerli burada bulunan iş adamlarımız, şirketlerimizin temsilcilerinin desteğiyle bu sorunun üç dört beş ay ne kadar sürerse de buradaki çocuklarımız açısından kolaylaştırmak için bir çözüm üretildi ve bu vesileyle bir araya geldik. Ben hem bu konuya destek veren değerli iş adamlarımıza bütün kalbi duygularımla şükranlarımı arz etmek istiyorum. Ailelerimize, çocuklarımıza da Rabbimden şifa diliyorum. Değerli çocuğumuzun, yavrumuzun dediği gibi Rabbim onların acılarını, sıkıntılarını, hastalıklarını bir an önce şifaya kavuştursun.
Konuşmanın ardından Vali Çelik destek veren iş insanlarına teşekkür belgesi verdi.